Bugün size birlikte Minecraft Minecraft PARODİLERİ GÜNCEL Şehir dört ile karşınızdayım. Bazı her şey eklendi arkadaşlar. Buraya Türk bayrağını ekledik. Ondan sonra şuraya ağaçlar ve çiçekler ve şeyler ekledik. Ondan sonra arkadaşlar şu Kerem Komis'in şeyini büyüttük. Aqua Park'ı zaten biliyorsunuz, Aqua Park'ı da yaptım. Buraya bankayı yaptık. Ondan sonra arkadaşlar buraya apartmanı yedi katlı yaptık. Otopark ekledik. Otopark. Ve dediğim gibi e, buraya okul ekledik. Ondan sonra buraya bir tane daha apartman ekledik. Linkini arkadaşlar istiyorsanız e, beni açıklamadaki şartları yapacaksınız arkadaşlar. E, buraya fabrikayı şimdi fabrikayı bayağı bir uğraştık, yani benzetmeye çok çalıştık. Ama bilmiyorum, şeyin linkini vermeyeceğim arkadaşlar. yetmiş beş abone vereceğim. Böyle arkadaşlar. Burada şehrin yapımcılarını göstermeyi gösteriyorum arkadaşlar. Şuraya hop gidelim şöyle. Hastaneye ekledik. Hastanemizin rengini değiştirdik. Arabacıyı ekledik arkadaşlar. En önemlisi. Bankayı ekledik. Yani Aquapark'ın arkası. Şehrin yapımcısı Minecraft oyuncusu oyunda Kerem Minecraft, Aslı Polis'te Eren arkadaşlar, ekip üyesi, kanala abone ol, Özgür abone ol, like at. Yolları ekledik. Evet arkadaşlar. Kısacası böyle arkadaşlar. Çok tanıtmak istemiyorum. Apartman kısa kısa yaptık. Apartman çok büyük oldu ha. Gerçekten de büyük oldu arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.